Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eFootball 2023 Mobile'de online maçla karşınızdayım. Hem Rüdiger'i denemiş olacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dün adaylı sözleşme puanımız vardı 5 yıldızlı. Onunla işte almıştık. Rüdiger'i görüyorsunuz abi burada. Rakip takıma da bakalım. Onun takımı da güzelmiş. 4-1-2-3 ile oynuyor. Güzel, zevkli bir takımı var. 4-1-2-3 defansta açık veren bir taktik ama hücumda da çok etkili olan bir taktik. Yani abi 5 kişi hücum yapıyorsun. Bir zahmet etkili olsun. Diyeceğiz. Klasmanda kasmıyorum arkadaşlar. Bu yüzden klasman maçları gelmiyor.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Klasmanda oynamak biraz sıktı artık beni arkadaşlar. Çünkü çok orada momentum var gibi geliyor. Bu puansız klasman olmayan yerde oynayınca bir daha zevkli geliyor bana yani. Bu yüzden burada oynamayı tercih ediyorum. Video dışı da burada oynuyor. Evet, şimdi hadi bakalım. Şimdi kaydık. Olmadı, tamam. Alırız. At. Koulibaly indirirsin. Efsanesin. Oo, Koulibaly'yi görüyor musun? Nasıl hata geliyor. Abi işte zeka böyle bir şey. Stoper adam dediğin zeki olacak. İleride eksiğimiz var. Herif hücuma geliyor bizde. Abi adam işte. Şimdi Robson. Şurayı gördüm. Allah kahretmesin. Tamam, şimdi at, daha iyi olur. Şimdi Scholes açtı ortasını. Vinicius. Kaçırdık. Short corner. Short corner. Arnold çok iyi orta. Rummenigge. Arnold o nasıl orta? Efsaneydi. 1-0 oldu. Arnold helal olsun lan. Çok iyi orta açtı. Ya gol olacağından hiç umudum yoktu biliyor musun? Öylesine kısa korner yaptım. Şimdi şuraya atacak. Allah kahretmesin. Tamam, sıkıntı yok. Nereye gidecek? O adam durdu be kanka. Şimdi at. Vinicius Junior. Vinicius Junior. Vinicius. Oha ya. Kötü vurdu. Sağına çeksek daha iyi olurdu. Yani açıyı düz yapmanız lazım. Biz birazcık dengesiz vurduk yani. Bizde de biraz hata var ama önü çok kalabalıktı abi. Vurdum yani, ne yapayım. Şimdi attı bakalım. Güzel geldi. İyi kapatmamız lazım. İyi geldi. Ronaldo. Çok iyi geldi. Biz de kapattık Allah'tan. Ama Ronaldo bomboş kaldı. Yapıştırdı. Gol attı. Atamadı. Allah'tan. İndir Alaba. Çok iyi. Carlos efsanesin.
Yerden attım ama geçti. Vinicius gitti. Verdi. Açtı. Rummenigge. Hayır be. Ulan oraya vurmadım ya aslında. Yakın köşeye vurdum. Yapacak bir şey yok. Birazcık da arkada olsaydı Rummenigge o goldü. Neyse bakalım. Etkili geliyoruz. Bir geliyoruz. Pir geliyoruz. Hadi bakalım. Alaba şuraya geç. İndir. Çok iyi. Scholes, Robson. Çok iyisiniz. Vinicius da indirdi. Rummenigge iyi kapattı. Alırız. Vinicius. Oha. Kale sakin ol. Robson. Şimdi bıraktık. Yapıştırırım. Scholes. Ya hadi be. Sürmese miydim acaba ya? Ulan Scholes'un atması lazım onu ya. 95 şut gücün var oğlum senin. Atamadık. Alırız. Hadi be, alamadık. Şimdi aldık, güzel. İnandım. Hay ananın ya. Kaymasa goldü. Buna da ihtimal vermeyin. Şimdi aldık. Güzel. Oy, efsaneydi. Tek paslarla tık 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 attık golümüzü. Bak diyorum abi, ben burada rahat oynuyorum. Klasmanda bir geriliyorum ben. Sinirim bozuluyor çünkü. Puan kasamıyorum. Abi
There will be 1 minute added time.
oynamayacağım ben orada işte. Olmuyor. Burada rahatım. Burada çünkü kaybedeceğim bir şey yok. Eğlenerek oynuyorsun. Burası güzel. Klasmanda mesela abi kasacağım edeceğim. Ya, rekabeti seven arkadaşlar oynar. Ben de seviyorum. Ama işte 21'den farklı.
Let's all rally behind the boys and show them a bit of support.
Klasman muhabbet çok sıkıyor ya. Keşke dereceli olsa. Gerçi klasmanın da şu şeyi güzel. Hani her hafta yenileniyor ve nasıl desem güzel oluyor yani. Mesela 1'e botlar çıkamıyor. 2'ye botlar çıkamıyor kolay kolay. 3'e kadar.
Substitution on the field.
2'de 1'de güçlü rakipler geliyor ve heyecanlı maçlar oluyor. Ama işte puan kaybediyorsun, klasman düşüyorsun, cart, curt bunlar bayıyor. Bir de her hafta yenileniyor abi. Hani oynamak da mantıksız. Dereceyi getir adam akıllı oynayalım.
Raheem Sterling.
Şimdi at şuraya. Çok iyisin.
Coming on the field.
Embo bırak. Harikasın. Şimdi çok iyi.
Lan.
Number 21.
Geçmeyeceği belli bir şey. Ne öyle atıyorsun. Şimdi Alaba arkada kaldı. Rüdiger bas. Çok iyi. Scholes indiremedi. Basın bas bas bas. Vur lan Oliver Kahn. Onanı satayım. Hayır ya oğlum. <laughs> Abi şansa bak, pozisyona bak. Vay anasını ya. Robson bıraktı. Kapatmış orayı. Bas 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 bas. Bıraktı, olmadı. Al Oliver Kahn. Şurada boşluk var ama geçer mi bilmiyorum.
The attendance for this match was 71,550.
Geçti. Ya abi diyorum benim takım mal. Çocuk comeback atacak şimdi. Oy! Oy! Onunu satayım. Messi miydi o? Galiba. Onunu oğlum yediğim gole bak. Efsane goldüler. Aşırı zevk aldım. Ben bile zevk aldıysam rakip nasıl orgazm oldu? Abi yediğim en güzel gollerden biriydi ya. Gerçekten. Ben bunun intikamını alamam. <laughs> Alamam ben bunun intikamını falan. Bu yüzden eğlenmeye bakalım abi. At şimdi. Şöyle bırak. Mbappe, Rummenigge bıraktık. Tekrar attık. Oraya atmamıştım. Sen öyle atarsan biz de böyle geçeriz. Aç ortanı. Vur. Tamam Mbappe sen vurursun. Vuramadık. Şöyle bir 30 metreden atasım var. Ama işte. Nereye atıyorsun? Scholes. Oy! Ya şu toplar orta sahadan dudak uçuklatan vurduğunuz zaman hep kalecinin üstüne gidiyor. Bunu bir türlü anlamadım ya. Bak işte şimdi geliyorum oğlum. Orgazm olma sırası bende. Bak. Bak şimdi bak. Bak şimdi. Scholes. Ya o nasıl gol olmadı ya? Oğlum girsin şunlar ya. Scholes'la şut çekmek acayip iyi ya. Neyse golü de atmış olduk. 3'ün 1'i oldu. 3-2'ymiş pardon. Şimdi var ya en keyifli maçlardan biriydi ya. Haaland, Haaland, Oliver Kahn. At şuraya. Oğlum oraya değil. Neyse. Lan Mbappe atmıştım. Oğlum Scholes delirtme beni.
Çok büyük bir hata yaptık. Allah'tan başımızda patladı, ananı satayım. Bak şimdi orada nasıl Rüdiger'in profesyonelliğini göreceksiniz. Bak görüyor musun ya Ananı ya, foul yapmışız.
2 been indicated.
Evet bakalım. Rakip comeback atabilecek mi? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Vurma vurma. Bir değişiklik yapalım. Çünkü daha zaman var. Uzatmayı 2 dakika var. Belki dönerken bir gol atabiliriz. Bu yüzden arkadaşlar ben şöyle oraya kimi alalım? Yani Nedved'i alalım. Forvet'e de kontra oynayacağız. Haaland'ı alalım. Orta saha değiştirmeyeceğim ya. Ben niye orta saha değiştireyim? Zaten 2 dakikamız var. Her yerden hücum yapabiliriz. Bu yüzden sola da Neymar alıyorum. Aynen öyle. Neymar, Haaland, Nedved üçlüsünü alıyorum. Konuşamıyorum ya. Kornere çıktığımız an, kontraya çıktığımız an golü bulabilme ihtimalimiz çok yüksek.
Substitution in progress.
90+2 verdi. Gol olursa atamayız. Ama eğer seker mekerse gol olmadı. Ama out oldu. Ne kadar saçma ya. Atma ihtimalimiz var mı? Şöyle bir düşüneyim. Uzun atarsam Haaland da indirirse belki. Ama onun dışında atamayız gibi arkadaşlar. Bakalım ya. Boşuna mı değişiklik yaptık? Belki atarız. Bok atarız. Yiyebiliriz şu an. Evet. 3-2 bitti arkadaşlar. Kazandık ama efsane bir maçtı. Yani istatistikleri göstereyim. 55'e 45 biz daha iyi oynamışız. Paslarda da üstünlüğümüz var. Şutlarda da üstünlüğümüz var. Kaleyi bulan şutlarımız da daha fazla. Evet biz oynamışız lan. Ama güzel maçtı bence. Şöyle oyuncu reytinglerine de bakalım. Messi 7.0'la oynamış. Koçum benim ya. Rummenigge'de böyle Messi yani en güzel gollerinden birini yedim cidden. Evet, bugünlük videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Rakibimizi tebrik ediyorum. Eline sağlık diyorum. Çok güzel bir oyun oynadı. Biz de elimizden geldiğince oynamaya çalıştık. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Başka videoda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun. Bay bay.